Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için HanKer çiftinden gelen sarmaş dolaş görüntüleri paylaşıyoruz. Mükemmel çiftimizin yine esrarengiz görüntüleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, sarmaş dolaş görüntüleriyle her zamanki gibi göz okşayan güzel çiftimiz yine muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. HanKer çiftinin e, aşk dolu kareleri, göz alıcı görüntüleri ve birbirine yakışan muhteşem samimi halleri gözleri kamaştırıyor. Ve sizler için HanKer çiftine özel çok güzel paylaşımlarımız olacak bugün. Sizler için HanKer çiftinden gelen sürprizlerle dolu görüntüleri paylaşacağım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. HanKer çifti yine her zamanki gibi bir numara ve hoş görüntülerle, muhteşem karelerle ekranlara gelmiş olacak.